Ya canım çok sıkıldı. Neyse yani yılbaşı bir yatayım ya.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there.
Bir gün okul çok güzel geçti ya.
Bu çocuk olur. Neyse şu notu koyayım. Neyse benim gitmem lazım.
Orada bir not var. Bu ne? Neyse okuyayım ben. Lan oğlum Noel Baba bana not yazmış. Neyse ben çantamı hazırlayıp gideyim. <sighs> Dondum ya.
Selam çocuk, lütfen yardım et, şu an insanlara vereceğim hediyeler çalındı.
Tamam vereceğim de kıyıcının evi neyse.
Sen git dümdüz oradan git, orada evi göreceksin, oraya gir.
Tamam çağla ver onları koyup getireyim.
Çocuk sen çantana koy.
<sighs> Dondum ya. Hediyeler burada. Alayım şunu. Hadi gidelim. Al hediyeleri hadi. Hadi bay.
Teşekkürler çocuk.
Kilometre yeni bir araba alırım. Mahallele kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Vın. Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumanı katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım.